Gidebileceğim son hızla gidiyorum. A ah, var yapıyorum. Nathan, çabuk! Sıkrı tut. Round var. Dikkat, dikkat. Ha, <laughs> sıkrı. Nathan! Nathan! ...Nayton. Seninle ne yapacağız biz? Bunları dinlemekten sıkıldın, ben de yapmaktan sıkıldım. Arkadaşlarınla geziye gitmek yerine hafta sonunu benimle burada geçireceksin. Çok da umrumda. Evet, sorunun kaynağı da bu zaten. Anlamıyorum, niye bir tek ben ceza alıyorum? Kavgayı sen başlattın. Kitabımı geri vermiyordu ama. Sana onları odana bırakmanı söyledim. Bir suçlu varsa o da sensin. Kitabıma el koymaya hakkı yok ama değil mi? Peki bu sana arkadaşına yumruk atma hakkını verir mi? Mesele sadece kitap değildi. Neydi o halde? Hiçbir şey. Günah çıkartırken anlatırım. sam yapayım. Kardeşinin gittiği o üzücü yoldan gitmekten vazgeçmeyeceksin. O kadar üzücü ki. Sam शिव स्ना कर sessizce ve çaktırmadan. Ayaksi. Bu tip çocuklara el uzatmamız gerekmez mi? Bu sırada sorumluluğumdaki onca çocuğu ihmal ediyorum. <laughs> ne yapmamı istersiniz? Bence her şey ortada. <laughs> Ama ondan hala ümitliyim. Gerçeklerden mi? Bakın e, sabah onunla konuşacağım tamam mı? İyi geceler Peder. İyi geceler Rahibe Kathryn. ...pencereye ulaşmam gerek. Hadi ama. Git artık rahibe. <laughs> <laughs> Neytin. <Nathan. Gülüyor> Başın büyük belada delikanlı. Ketrin. Ah, ayak izi. <laughs> ah, rahibe Catherine. Yine anahtarlarımı unutmuşum. Kapıyı açar mısın? Geliyorum peder. Çok az kaldı. Sam? Ah, arkanı kollamayı öğrenmelisin. <laughs> tamam. Hey, seni görmek güzel kardeşim. Hey, bu da ne? Ciddi misin? Yine mi? Önemli bir şey değil. Belaya bulaşmayacağını söylemiştin. <laughs> Ama ikimize de laf sokuşturuyordu. Ee? Dedi ki... ...babam değersiz olduğumuz için bizi bırakmış. Annem de cehennemdeymiş. Evet, Neyse yapma. Sinirlendiğini bildikleri için söylüyorlar. Tamam mı? Gülüp geçmeyi öğrenmelisin. Sen gülmezdin. Yaptığımı değil dediğimi yap. Al. Hasta olacaksın. Pekala. Peki, hala. Peki. Senin burada ne işin var? Rahibeler seni görecek olursa polisi ararlar. Sana bir şey verecektim. Ben Noel'i bekleyemedim. Ne? Dışarıda. Hani beladan uzak duracaktı Ama bu bir istisna. Hı <laughs> Çok güzel atlayış. Hadi, hadi. Bana elini ver. <gülüyor> <gülüyor> Ay çok hafifsin. Rahibeler seni beslemiyor mu? Ah. <laughs> Mekan boş gibi duruyor. Nerede herkes? İncil okumasında. Evet. Onları hatırladım. <laughs> O aralarındaki en iyi insan. Gelip bir merhaba de. E, suçluluk <laughs> hissetmek istemiyorum. Bu <laughs> tarafa. Evet, git gel. <gülüyor> <gülüyor> 우리네, kolay oldu. Hadi. Açık bırakmamışsın. Şey açık bıraktım. Yani açık bıraktığımı sanmıştım. Ee, Boş versene yukarı yoldan gideceğiz. Yukarı yol mu? Sen peşimden gel. Şimdi seyret. Oh. Ve yukarı yoldan gidiyoruz. Bunu daha önce yaptın mı? Ee, bir iki defa. İşte hadi. Sıra sende. Peki sen neler yapıyorsun? Çoğunlukla çalışıyorum. O kızlarla çıkıyor musun? Kimle? Ha, Crystal. Ha. Dargınız bir barışık. Şu an yine dargınız. <laughs> tamam. Cesaret yoksa zafer de yok. Oh! Oh! Hey kafaya takma atlayabilirsin. Ah. Tuttum. Ah. Ah. Oh. Oh. İşte abartmaya gerek yokmuş. Evet. Ah. Hiç yokmuş. Yanımdan uzaklaşma. Havada mı ha? Evet, ne demezsin. Hadi bu taraftan. Tam arkandayım. Bir atlayış geliyor. Tamam. Günah mıydı? Bence günahtı. Hı. Hazır mısın Tarzan? Evet. Buyur öyleyse. hadi <laughs> Güzel manzara ha? <he>? Evet. <laughs> Fena değil. Sen daha önce <laughs> buraya çıkmış mıydın? Özellikle bu çatıya mı? Hayır. Ama nereye gittiğini biliyorsun öyle değil mi? Az çok diyelim. Burada bekle ve beni izle. pekala yapabilirsin. Yapabilirsin Nate. <laughs> tamam başla hadi. Çok fazla düşünmeye de. <laughs> <laughs> Lanet olsun. Ah. <laughs> <laughs> Tuttum. Hadi. Hadi. Başardın. Evet. Başardın tabii. takip et. Bak ne diyeceğim. Bunu sen de ne istersen. Gerçekten mi? Evet, gerçekten. Ben peşinden geleceğim. Aferin sana Nathan. Tamam. Hadi bakalım. <laughs> Tamamdır. Şimdi de aşağı. İşte bu kadar. Dışarıdayız. Pekala. Nasıl buldun? He? Vay <laughs> 250 cc'lik mi aldın? 250 mi? Ne saçmalıyorsun sen? Hayır bu 500 cc ikiz motor. Hadi canım. Evet. Nereden çaldın? Hey. Ayıp oluyor. Ama bak sana kanıtlayacağım. Ben çok değiştim. Bunu alın terimle satın aldım. Gel hadi otursana. Ne? Sen böyle bir numarayı sadece... ...bir şeyi düzeltmek için yaparsın. Olması gerekenden fazla akıllısın biliyor musun? Pekala. Ben bir işe girdim Nate. Maaşı iyi. Bayağı iyi ama... ...şehirden bir süre ayrılmam gerekiyor. Ne kadarlığını? Ee, aşağı yukarı bir yıl. En fazla. Sen farkında bile olmadan döneceğim ama tamam mı? Yani beni ekiyorsun. Hadi ama duygusallığa gerek yok. Sanki beni yetimhanede bıraktın yetmiyormuş gibi. Söylesene bunu bana nasıl yaparsın? Dur biraz senin için yapıyorum. Parayı ikimiz için kazanıyorum Nathan. Ve birkaç yıl sonra buradan ne? çıkınca... Ne birkaç yıl mı dedin? Beni de götür lütfen. Götüremem kendimiz zor idare ediyorum. Ben de çalışırım. Sen yetimhaneyi beğenmiyorsun ama... Tahmin bile edemezsin. Evet en iyisi şimdilik orada kalman kardeşim. Tamam mı? Nathan bana güvenmelisin. Bu hiç adil değil. Hey. Hayatımız da hiç adil olmadı. Ama hallettik. Değil mi? Evet. Şey, aslında motor bugünün tek sürprizi değildi ve sıradaki sürprizi bozacağım. Nedir? Annemin eşyalarını buldum. Babamın sattığı her şeyi alıcıyı izledim. Bak, eğer amacın beni mutlu etmekse. Için... Hayır, yemin ederim doğru. Nerede peki? Şey, şehrin diğer ucunda. Gidip almaya ne dersin peki? Aslında çalmaya yani. Eğer bizimse çalmış sayılmayız değil mi? Polislerin böyle düşünmeyeceğinden eminim. <laughs> o zaman biz de yakalanmayız. <gülüyor> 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 Hazır mısın? Hazırım